Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, biz yine arabadayız. Nereye gidiyoruz? Bu aile <laughs> nereye gidiyor? İkizler de arkada, merhaba demek ister misiniz? Hüseyin Emirciğim. İstemez misin? Hüseyin Emirciğim, sen selam vermek istemez misin? Onlar okuldan geldiler. Tabii yorgunlar. Bizim ikizlerin 15 tatili yok biliyorsunuz. Böyle şimdi saat 6 kaç? 18.23. İstanbul'da iftar, yani bizim bulunduğumuz bölgede iftar bugün 19.50'de. Biz bugün iftarı dışarıda yapalım diye yola çıktık. Plansız, programsız. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Nerede yiyeceğimizi de bilmiyoruz. Bakalım nasibimiz neredeyse, kısmetimiz neredeyse herhalde Rabbim bizi oraya doğru götürecek inşallah.
Tamam.
Nasibimiz vardır bir yerlerde. Daha önce gittiğimiz bir yer vardı Çatalca'da.
Baba bakmayın.
Çatalca'ya doğru gidiyoruz.
Ben de bakamıyorum kızım, ne yapayım?
İnşallah rezervasyon sıkıntısı, problemi yaşayamayız.
Ben bakabilirim.
Eğer müsaitse orada açacağız bakalım.
Yok ya.
Kader bizi nereye götürecek? Evet, arama çalışmalarımız <laughs> devam ediyor. Çatalca'ya girdik. Burası Çatalca. Çatalca'da çok güzel et restoranları var ama bakalım bizim gittiğimiz yer hala devam ediyor mu, açık mı? Eğer açıksa oraya gideceğiz. Şurada bir yerdeydi herhalde, solda.
Evet.
O restoran.
Evet,
Daha var mı?
tamam.
Bak şurada var bir Tayland kasap restoran diyor.
Yani ben böyle kırlı, börtü böcekli bir yer şey yap.
<laughs> Kırlı börtü böcekli bir yer.
Yani yeşilliğin içinde.
Soğukta dışarıda. Orası öyleydi de bakalım. Aslında burası öyle bir yer. Çatalca öyle bir yer de.
Öyle bir yer bulursak daha iyi. O taraflarda yine var da.
Dağların arasında site var.
Şimdi oradan aşağı.
Acıktınız mı? Ayşe tane acıktın mı? Acıktın mı anneciğim? Hüseyin Emir'cim sen acıktın mı?
Yok.
Yok mu? Acıkmadın mı?
O sonunda geldik ya.
Sonunda gelmedik daha.
Niye?
<laughs> Arıyoruz işte.
Şöyle.
Gökşak'tayım.
Ay atlara bak Hüseyin Emir.
Ne?
İşte beyaz at. Beyaz atını buraya mı bağladın?
Geldik mi?
Beyaz atlı prens.
Geldik mi?
Burası açılmış.
Bakın burada piknik alanı var. Şöyle.
Ay oraya gidelim.
Zeytin.
Piknik alanı anneciğim orası.
Zeytine bir bakayım bakayım. Nasıl bir yer?
Bizim geldiğimiz yer burasıydı ama ismi değişmiş galiba.
İsmi değişmiş. Zeytin olmuş.
Zeytin olmuş. Daha önce neydi? Valla ben de hatırlamıyorum neydi.
Köfte gibi bir şeydi ama neydi?
Bakalım, dur araba geliyor.
Bakalım iftar.
Bakalım eğer müsaitse iftar için
Orayı da açmışlar bence ya. Bence orayı da açmışlar.
buraya geleceğiz, Zeytin'e. Adı da güzelmiş, Zeytin.
Hayvanlar niye giyemiyormuş?
Nereye aşkım?
Çok yazık bence. Hayvanlar niye?
Hayvanlar, evcil hayvanlar giremez yazmışlar kapıya. Hayvanlar neden giremez diye soruyor. Bilmiyorum ki.
Evcil hayvanlar niye giymiyor? Evcil hayvanlar saldırmaz ki.
Çok haklısın anneciğim. Evcil hayvanlar saldırmaz. Neden öyle bir şey yazmışlar? Aslında bizim de bir köpeğimiz olabilirdi değil mi?
Ya Ama bizim vahşi hayvanlar saldırıyor.
Ne yapacağız? Onu evde mi bırakacağız?
Niye evcil hayvanlar saldırıyormuş ki?
Evet. Doğru söylüyorsun.
Evcil hayvanlar saldırmaz.
Hayır, o da vahşi,
Tırnaklı hayvanlar saldırıyor.
Doğru söylüyorsun.
o da vahşi hayvanlar yazıyor. Sen anlamadın.
Şimdi eşim bakmaya gitti. Bakalım eğer rezervasyon yer problemi yoksa, nasibimizde de varsa inşallah burada yapacağız iftarımızı.
Evet, ben çıkartıyorum ya, bu ne? Güzeldik ya. Ne var?
Merhaba.
Ne var?
Anne niye evcil hayvanlar yiyemiyor?
<laughs> Ayşe tak evcil.
Hayır, vahşi hayvanlar. Görmüyor musun? Dışarıda var burada. Vahşi hayvan.
Vahşi hayvan değil, evcil hayvanlar giremez yazmışlar. Neden bilmiyorum anneciğim.
Sen okumayı biliyor musun?
Anne ama ben çok
Tabii ki sen.
Ben bilmiyorum abi.
İçeri girince bir soralım Ayşe Talya'cığım. Neden böyle bir şey yazdınız kapıya? Evcil hayvanlar neden giremez?
Abi.
Soralım, oldu mu? Dur aşkım.
Onları sorarsak evet derler.
Aynen.
Hüseyin Emir'cim oturur musun yerine?
Besleyebilirler küçük.
Tamam hemen oturuyorum.
Hayır derler.
Biz eşimi bekliyoruz.
Arabayım ben değil. Allah.
Buranın ismi değişmiş. Umarım yemeklerinin tadı güzeldi. Umarım yemeklerinin lezzeti, şeyi, hizmeti değişmemiştir.
Bence tavuk var yemekte. Bence pırasa tavuğu vardı.
Çünkü çok beğeniyorduk. Bu tarafta oturmadığımız zamanlarda bile buraya
Pırasa.
Pırasanın tadı çok kötüdür biliyor musun?
kadar geliyorduk. Çünkü Çatalca'yı biz seviyoruz.
Hop.
Ha, ne yapıyorsun Hüseyin Emir? <laughs> Oraya geliyorsun. Ama Ayşe Talya görünmüyor.
Geliyorum.
Sen oraya durdun ama gelme ön tarafa. Yasak. Çocukların buraya gelmesi yasak ama.
Yasak. Biliyorum ama gelmedi. Bak bu oturmuyorum.
Ayşe Talya <laughs> neredesin?
Allah.
Dur bakalım baba ne diyecek şimdi. Buraya girebilir miyiz, giremez miyiz? Yani son an dakikada böyle çıkarsak tabii plan yok, program yok, rezervasyon yok.
Tamam.
Yaklaşık bir saat var iftara. Biz iftar yapacağımız yer arıyoruz. Hüseyin Emir'cim yapma. <laughs> Hüseyin Emir araba sürüyor. Rızkımız bir yerde neredeyse oraya gideceğiz inşallah.
Aa, park gördün mü?
Bakalım hayırlısı, nasibimiz de neresiyse orada yiyeceğiz.
Ben o park değil.
Bakalım nasibimiz neredeymiş.
Ne?
Evet. Bir yer bulduk ama buranın ismi Tahtalıköy. <laughs> Tahtalıköy'müş nasibiymiş ama çok güzel. Ay ata bak. Hüseyin Emir'cim atı gördün mü?
Ay küçük spa. Ay çok tatlı. Hüseyin Emir spa'yı gördün mü? Nereye gittiniz? Girmeyin bildiğin bilmediğiniz yerlere.
Anne burası işçinin evi.
<laughs>
Başlar.
Vallahi ortam çok güzel. İftar menüsü de varmış nasibimizde. Adı pek hoşumuza gitmedi ama. <laughs> Ama çok güzel bir yer. Çocuk sineması. Burası Tahtalıköy.
Anne buraya girelim.
Tamam girelim.
Anne!
Efendim.
Hüseyin!
Gel.
Hüseyin! Ne oldu? Hüseyin mi?
Faşoa. <laughs> Burası Faşoa büyük yer. <laughs> Gel. Düşersin anneciğim, dikkat et.
Anne bir yapabilir misin?
Oğlum bak git.
Kucaklayarak. Anne kucaklayarak ben.
Tamam anneciğim kucaklayayım gel. Bakalım buraları.
Ayşe bir tane daha patladı.
Burası kahvehane.
Ayşe bak burada şey varmış. Ayşe gel gel. Bak burada ne varmış? Çocuk sineması.
Böyle küçük küçük yerler var. Sanırım burada herkes kendi mi yapıyor?
Hoca burada bir köy evi. Köy evi. Burada soba yanıyor.
Ha, böyle küçük küçük evler var.
Soba yanıyor şimdi.
Burada
Aa koyunlar var burada.
kendin pişir kendin ye mi yapıyorsun?
Bura bizim işte. Hayır hayır.
Bakalım içeriye.
Lan burası.
Anne.
Gel bakalım içeriye.
Çıkabilir misin?
İçeriye bir girelim mi? Aa bak.
Bizim evimiz burası işte. Köy evimiz.
Bak.
Soba da yanıyor.
Böyle bir yer var. Sanırım burada yiyorsun. Ha, aa çok güzel soba.
Burada yiyeceğiz evet.
Oo, sıcacık soba da yanıyor.
Hadi biraz parkta oynasak.
Çok güzel.
İki kişilik salıncakla parka
<laughs> Bakayım.
Gelebilir misin?
girelim.
Anne gelebilir misin?
Oo, sıcacık soba da yanıyor. Dur aşkım yanarsın.
Anne gelebilir Hamaka bineceğim.
Tamam, tamam.
Hamaka.
Tamam bakalım. Böyle masa var.
Ne? Aa, pencere açık. Açık bir pencereye bakalım hadi.
Burası böyle.
Açık bir pencere var burada.
Şöyle küçük bir oda yapmışlar.
Küçücük.
Ayrı masa, ayrı köy evi diye geçiyor.
Köy evi diye geçiyor burası.
Ah!
Sobada yanıyor sıcacık.
Loca burada. Ama açma Hüseyin, soğuyor.
Düşersin, evin içi soğur ama. Pencereleri açma, evin içi soğur, gel.
Soğuyor ya oğlum. Oğlum soğuyor ya. Soğuyor. İlla
Vallahi
Atıyorum ben.
kapatacaksın.
burası çok güzel bir yer ama ismi <laughs> Tahtalıköy.
Bunu nasıl kapatacaksın?
Şurada da çok güzel kuzular vardı.
Ya açmayın, gidin oynayın dışarıda. Bir sürü yer var, oynayın.
Gel Hüseyin Emir, gel.
Tamam,
<laughs> Düşer anneciğim, dikkat et. Hüseyin Emir salıncağa biniyor.
Ağlar bu. Bu ağ.
<clears throat> Vallahi şansımıza çok güzel bir yere denk geldik.
Anne Fehmi.
Fiyatı da çok uygun. Birazdan söyleyeceğim odaya girdiğimizde.
Aba.
Şöyle küçük küçük evler var. Herkes bir evde kalıyor.
Anne. Burada bir daha var.
Efendim. Tamam, bağırma anneciğim, duyuyorum seni. Böyle küçük küçük evler var.
Aba.
Oğlum beni açın.
Kalk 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 kalk.
Herkes kendi evinin içinde, evinin önünde mangalını yapıyor.
Ağlar bu. Anne baba şimdi oradan inelim.
Yemeğini yiyor.
Allah abi. Ben babayı çağırayım.
Bizimki şu karşıdaki.
Gel tekrar sallanalım hadi.
Şu küçük köy evi bizim.
Baba. Bir parkta oynayabilir miyiz?
Oğlum nerede istiyorsan park park, orada da park var.
Hüseyin.
Gördün mü? Kocaman park. Buradan böyle pis mi bu?
Böyle güzel bir çocuk parkı var.
Temiz, çıkabilirsiniz.
Buranın ismi Çatalca'da Tahtalıköy. Ayşe <laughs> ne yapıyorsun? Neredesin Ayşe?
Ayşe gel.
Nerede kaldın?
Aşkım gel.
<laughs> Yavaş,
<laughs>
<laughs> Ama acıdı değil.
dikkat et.
Alt kat.
Vallahi biraz duralım olmadı.
Çocuklu aileler için çok harbi. Şansımıza güzel bir yere denk geldik. İnşallah eti, yemeği de güzeldir, lezzetlidir. Yazın da gelinebilir.
Burası bilmem.
Ağaçlarda çiçek açmış. Bu erik ağacı mı acaba? Yok, değil bu. Ne ki hiç de anlamam. Çok güzel.
Bana gel bana.
İşte Çatalca'nın güzellikleri.
Ama bu
Çok fazla kalabalık değil. Bakar mısınız evlerin güzelliğine?
ve keşke
Evet, biz iftarımızı yaptık.
bu yangın yapsaydı yangın çıkardı.
Sobamız tüttü.
Korkuyorum ben de biraz.
Böyle herkes evinde.
Ben
Bak orada da kedi var. Evet, biz iftarımızı açtık. Allah kabul etsin. Şöyle.
sen ben de korkuyorum.
Bugünkü nasibimiz, bugünkü kısmetimiz buymuş.
Dur dur ben alayım.
Allah bereket versin. Rızkı veren Allah'mış bir şekilde seni o rızkının, nasibinin olduğu yere doğru götürüyor.
Bana bir ben
Burası çok güzel, ortam olarak çok güzel bir yer. İsterseniz kendiniz getirebiliyorsunuz. İsterseniz böyle iftar menüsü var. Biz tabii plansız geldiğimiz için iftar menüsü aldık. İftarımızı yaptık. Şimdi çayımızı içeceğiz. Şöyle sobamız da yanıyor. Hüseyin Emir nerede? Hüseyin Emir neredesin?
Evet, köy evinden.
Başladı. Baba,
Efendim.
çocuk sinemasına gidebilir miyim?
<laughs> Çocuk sineması yok aşkım orada, gel.
Nerede çocuk sineması? İsmi çocuk sineması değil mi?
Nasıl? Bu odası taraf.
Ama soğuk geliyor dışarıdan.
Hadi kapat. Odamızın içi soğudu. Hüseyin Emir. Evet, çayımı içiyoruz. Herkes evinde. İftarını açtı odasında. Hüseyin Emir ve Ayşe Taye salıncaklara biniyorlar parkta. Bakın şöyle. Herkes tedbirli gelmiş mangalıyla, semaveriyle.
Bu kopuyor mu? Baba, bu yana doğru yıkılabilir mi?
Ters geldik.
Aa, şuradan çık, tamam devam et.
Burada.
Buradan gitseydik ya.
Oradan çıkılabiliyor. Burada şeyler vardı.
Görseydik.
Evet, biz gidiyoruz. Tahtalıköy'e elveda. Burada koyunlar vardı. Bak sesleri geliyor. Gördün mü? Duydun mu sesleri? Bak sesleri geliyor <laughs> şurada ileride.
Bak deveye bak deveye.
Burada da bir kulübe var.
Deveye bak.
Şu baktığımız zombi ne?
Bak
Zombi?
bak bak, zombi değil o dede.
Gel Hüseyin Emir.
Zombi burada.
Gel.
Bak Tahtalıköy'ün bu da şeyi.
Baba.
Taş.
Zombi dediğim şey buydu.
Zombi. Zombi.
Korkarım ben zombilerden.
Bak bu da mescit. Çok güzel.
Evet, şöyle cami gibi mescidi de var.
Gel oğlum.
Evet <laughs> sevgili arkadaşlar, biz iftarımızı yaptık çok şükür. Çok güzel bir yere denk geldik. Nasibimizde böyle güzel gördüğünüz gibi bir yer varmış. Orası Çatalca'da neydi?
Tahtalı
Tahtalıköy. <laughs> Yani ismi çok güzel olmasa da orada böyle herkese özel tek tek tahta kulübe gibi,
Bence de gitmeyelim. Ben zombi ben geliyor musun? Öyle.
köy evi.
köy evi gibi böyle ne deniyor oraya?
Bence de gidelim.
Loca.
Loca gibi herkesin odası ayrı.
Gidelim ya.
Gördüğünüz gibi işte odanın içerisinde masa var, soba var.
En kötü yapan kişi, kıyak kişi o da insan bebekini yapamayanlar süper kahraman
Kışın yakılabiliyor, şömine var. Oraya siz kendiniz de evden kendiniz yanınızda etinizi, işte yiyeceklerinizi, salata malzemelerinizi, içeceğinizi getirebilirsiniz. Oradan da et satın alabilirsiniz veyahut da oradan da menüde veriyorlar.
güzel.
Biz çok hazırlıksız ve oradan haberimiz olmadan gittiğimiz için oradaki menüden, iftar menüsünden yedik. Menüde normal iftariyelikler var.
Evet.
Karışık ızgara tabağı var, tatlı var, çay, su, çorba. Hepsi bir kişi 150 TL idi. Gayet iyi bence. Ama kendiniz de götürebilirsiniz. Çok yer olarak çok uygun. Herkesin kendi locası var. Kendiniz işte kimse kimseyi görmüyor. Kimse kimsenin sesini duymuyor. Sıcak bir ortamda hem piknik yapabiliyorsunuz. Ailecek gidilebilecek çok güzel. Çocuklar için çok parkı var. Yeşillikli güzel bir yer. Eğer İstanbul'daysanız Çatalca'da Tahtalıköy tavsiye ederim. Dediğim gibi nasibimizde ne varsa o dedik ama gerçekten nasibimizde Allah bize öyle güzel bir yere denk getirdi. Ne der, çok şükür verdiği nimetlere. Bugünlük videomuz bu kadar. Hala ben videoda konuşamıyorum. Gördüğünüz gibi cümle kurmakta <laughs> zorlanıyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hüseyin Emir'cim, Ayşe Tayacığım, el sallar mısın? Görüşürüz, hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay. Doydunuz mu? Güzel miydi orası? Beğendiniz mi? Beğendim. <laughs> Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.